Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazdan az önce kalktık ve size kendi yaptığım oyuncaklarımı göstereceğim. Daha açmadım. Başlayalım. <laughs> İlk önce şöyle araba diye bir oyuncak yapmıştım. <laughs> Abara yazdığına bakmayın. Araba aslında. Neyse, burada araba diye bir oyuncağımız var. Ev eşyası yazacaktım, şey yazmışım. Bir dakika. Ev eşyası yazacaktım. Ev eşyası yazmışım. <laughs> Neyse. Lace yapmışım. Bir tane daha oyuncağım vardı. Onu alırım şimdi. Bir tane de minişlik diye bir oyuncağım var. Ben bir tane de lol yapmıştım. Onu alıp geliyorum. Bu arada bir tane de bu var. Alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bulamadım ama olsun. İlk hemen başlayalım. Hangisinden başlayalım? Arabadan mı? Minişlikten mi? Ee, ev eşyasından mı? Leysen mi? Leysen başlayalım. Bu arada bantlı yapıştırıcımı bulamamıştım. Bantlı yapıştırıcım. İçinde normal görüyorsanız cips var. Gördüğünüz gibi. Cips koydum, neyse. Arabayı açalım. Yanımızda kalem de var arkadaşlar. Turuncu ama. Arkadaşlar bir tane liste çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi liste. İçinde de arabalar var arkadaşlar. Burada normal araba var. Burada da ilaççı var. Neyse. Ee, bakalım. Arabada paketsiz ama paket acaba ne çıkacak? İlaççı çıktı. <laughs> Neyse. Bunları kenara ay, çekelim arkadaşlar. Heh, çekelim. Gidiyoruz. Ay, bakamadım ya. Heh. Oo, gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ev eşyasını açalım. Bakalım bunda ne varmış. Liste vardı. Liste kaybolmuş. Neyse. Bakıp geliyorum. Onu da bulamadım. Neyse. Bakalım ev eşyasından ne çıkacak ama.
Sıkıştı. Yatak çıktı arkadaşlar. Ruja benziyor. Yatak. Yum yum. Arkadaşlar iki tarafı da kırmızı. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada araba listesinden ilaççıyı şey yapalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. İle, ile diyordum. Şurada yapacağım. Ay yatırdım ama. Arkadaşlar size iki dakika yatırdım. Olsun. İşaretledi. Ay, koyamıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar. İşaretledim ilaççıyı. Geri koyalım. Bunu da koyalım ilaççının yanına. Ee, araba paketi burada. Ay. Arkadaşlar şunun içinde paket var, unuttum. Çekelim. Aslında bunun içindekilerini çıkartalım ya. Size göstereyim bir cipsi nasılmış. Cipsi göstereyim. Bunların hepsini dün yaptım arkadaşlar. Bunların hepsi de keçeli kalemle. Ya rengi silinmiş ya. Neyse. En son arkadaşlar minişçik kaldı. Miniş değil minişçik yaptım. Kendime oyuncak yaptım. Arkadaşlar minişçik yazmışım. Üstüne de böyle şeyler eklemişim. Ama güzel bir paket. Koyalım. Bir de içinde başka bir şey yok. Açalım. Bakalım. Minişe benzer sadece kafa kafalı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu da böyle kız. Bunları yerine koyayım ben. Çok güzeller. Neyse. Ben yeni oyuncak yaptığımda zaten çekiyorum. Evet arkadaşlar. Toplayalım şunları.
Koyalım arkadaşlar. Bütün oyuncakları, bütün oyuncak paketlerine koyup. Arkadaşlar LOL videomda e, LOL yirmi dört saat LOL olacağım ama LOL şeyimi bulursam LOL videosu da çekeceğim. Ama öyle değil arkadaşlar. Şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Yani üstüm istediğim gibi giyineceğim ama LOL bebek gibi giyinmeyeceğim. Öyle olmayacak ama LOL bebek gibi olacağız. Yani LOL bebek şeyler gibi yiyeceğiz. LOL bebek paketinde şeyler yiyeceğiz. Neyse pembe pakette falan ya da beyaz. Kafam karıştı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.